Ben onu Sekar'a, cehenneme sokacağım. Sen biliyor musun Sekar nedir? Hem öyle bir cehennem ki bütün bedeni helak eder, hiçbir şeyi bırakmaz. Hem eski hale getirip tekrar azap etmekten vazgeçmez o. İnsanın derisini kavurur. İnsanlar için tablolar sunandır o. Onun levhanın üzerinde on dokuz vardır. Biz cehennem görevlilerini meleklerden seçtik. Onların sayısını da kafirler için bir fitne yaptık ki kendilerine kitap verilenler iyice inansın. İman edenlerin imanı artsın.
Cenab-ı Allah, Kur`an ayetlerinde cehennemin her şeyi yakıp bitirdiğini, hiçbir şeyin ondan kurtulamayacağını bildiriyor. Fakat cehennem güneşinin muhafız memurlarının meleklerden oluşan bir ordu kılındığı ve cehennem alevinin bu melekleri yakmadığı belirtiliyor. Güneş sıcak ve devasa gaz kütlesidir. Güneşin ortasının sıcaklığı yaklaşık on beş milyon Kelvin, yüzeyindeki sıcaklığı altı bin Kelvin, atmosferinin dış tabakası olan halesinin sıcaklığı ise üç milyon Kelvin'dir. Bu kadar çok sıcaklığı bulunan güneş, kendisine atılan her şeyi yakar ve tabii ki hiç kimse ondan kurtulamaz. Güneş her bir şeyi yakıp yıkar. Fakat yaratılmış mahlukat içinde melekleri etkileyemez, onlara zarar veremez. Yıllardır güneşi gözlemleyen teleskoplar, güneşe yakın bölgelerde, güneşin halesinde ve diğer atmosfer tabakalarında tanımlanamayan uçan nesnelerin görüntülerini kaydetmiştir. Bu nesnelerden bazılarının güneşin yüzeyinden onun iç katmanlarına girenleri ve oradan çıkanları da bulunuyor. Ve güneş kendi yakıcı ve eritici sıcaklığıyla onları etkileyemiyor. Tüm mahlukatı yaratan Cenab-ı Allah, kelamında yarattıkları arasında meleklerin ateşte yanmadıklarını ve cehennem güneşinin koruyucu memurları arasında meleklerden oluşan bir ordunun olduğunu bildiriyor.
Tüm bunları belirttikten sonra Rabbimin kelamlarına dayanarak güneşte gözlemlenen, yanmayan ve tanımlanamayan bu varlıkların güneşin koruyucu memur melekleri olduğunu dikkatlere sunuyorum. Bazı insanlar cehennemde on dokuz memur melek olduğunu belirtiyor. Oysa bu böyle değildir. Ateş olan bu güneşin memur meleklerinin sayısı hadsiz fazladır. Onlar çeşitli boyuttalar. Onlardan bazılarının gezegenler kadar büyük olduğu bildiriliyor. Onların renkleri de çeşitlidir. Adem bin Ebu İyas dedi, Hammad bin Seleme'nin El-Azrak'tan aktardığına göre Kays, Beni Temim'den bir adamın böyle dediğini rivayet etti. Ebul Avam'ın yakınında bulunduğumuz sırada bu ayeti okudu.
Onun üzerinde on dokuz vardır.
Onun üzerinde on dokuz vardır. Kendisine sorduk, bu on dokuz melek mi? Onunla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Dedi ki, on dokuz bin melekten bahsediliyor. Bunu nereden biliyorsunuz dedik. Dedi ki, zira Cenab-ı Allah böyle buyuruyor. Onların sayılarını da ancak kafirler için imtihan vesilesi kıldık. Ebul Avam şöyle devam etti. Bu meleklerin her birinin elinde demirden iki uçlu bir çubuk var. Onunla bir kere vurduğu zaman yetmiş bin sene aşağıya gider. Said bin Beşir, Katade'den benzer bir rivayet aktarıyor.
Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez.
Rabbimin ordularını kendisinden başkası bilmez. Yani sayı olarak on dokuz değil, daha fazla olduğuna işaret edilmektedir. İbni Hatim'in İkrime'ye istinaden aktardığı rivayette şöyle bildiriliyor. Cehennem ehlinden cehenneme ilk düşenler, onun kapısında yüzleri kapkara kesilmiş dört yüz bin bekçiyle karşılaşırlar. Cenab-ı Allah onların kalplerinden merhameti almıştır ve hiçbirinin kalbinde zerre miktarı merhamet bulunmamaktadır. Onlardan birinin bir omzundan diğer omzuna doğru bir kuş uçacak olsa iki aydan önce varamaz.
Sonra kapıların üzerinde on dokuz bekçi görecekler. Onlardan birinin göğsünün genişliği yetmiş yıllık mesafedir. Sonra bir kapıdan diğer kapıya inmek için beş yüz sene yol kat ederler. Orada her kapının üzerinde bir bekçi görecekler. Ta cehennemin sonuna varana kadar bu durum böyle devam edecek. Hadiste dört yüz bin bekçiden bahsolunuyor ve cehennemin bekçi meleklerinden birinin bir omzundan diğer omzuna bir kuş havalanacak olsa iki aydan önce varamaz deniliyor. Saatte doksan kilometre hızla uçan bir kuşun iki ayda kat ettiği yolun uzunluğu yüz yirmi dokuz bin altı yüz kilometredir. Böyle anlaşılıyor ki cehennem bekçilerinden birinin iki omzunun arası yüz binlerce kilometredir. Ebu Nuaym, Kab'a istinaden şöyle rivayet ediyor. Cehennem bekçilerinden herhangi birinin iki omzunun arası bir yıllık yol mesafesi kadar uzaktır. Onlardan her birinin elinde iki başlı demir çubuklar bulunuyor. O çubuklarla her defasında yetmiş bin insanı cehenneme geri itmekteler. Yani insanlar cehennem güneşine atıldıkları zaman güneşin ihraç edilen protuberansları tümsekleriyle birlikte ehli cehennem güneşten ihraç edilip uzaya doğru gittikleri zaman güneşin dışında bulunan melekler ellerindeki çubuklarla o insanları vurarak cehennem güneşine geri döndürecekler. İmam Ahmed'in oğlu Abdullah, babasının Ebu İmran el-Cüveni'ye istinaden şöyle dediğini aktardı. Cehennem bekçilerinin iki omuz arası mesafesi sonbahar mevsimi kadardır. Melekler cehennem ehlinin birinin başına bir darbe vurduğu zaman o kişi başından ayağına kadar un olup yere yığılır. Onların merhameti olmaz. Sadece azap vermek için yaratılmışlar. Dış görünüşleri ve boyutlarını değişebilen bu varlıkların uçuş hızları saatte iki buçuk milyon kilometreye ulaşıyor. Bu varlıklar gezegenler kadar büyüktürler. Fayd bin İshak, Fudayl bin İyad'ın böyle dediğini rivayet ediyor. Cenab-ı Allah
Onu yakalayın da ellerini boynuna bağlayın. Sonra alevli ateşe atın onu. Sonra da onu yetmiş arşın uzunluğunda bir zincir içinde oraya sokun. Çünkü o, ulu Allah'a iman etmezdi. Yoksulu doyurmaya teşvik etmezdi.
diye buyurduğu zaman yetmiş bin melek o günahkarı bağlamak için koşarlar. Artık meleklerden hangisi halkayı onun boynuna geçirirse o başarılı olur.
Hadislerden de gördüğümüz gibi ayette gösterilen on dokuz sayısı ile meleklerin toplam on dokuz oldukları belirtilmemiştir. Meleklerin kesin sayısı ayette belirtilmiyor. Bu sayının imtihan ve fitne vesilesi olduğu bildiriliyor. Ayette bu memur meleklerin orduyu oluşturan muhafızlar olduğu da belirtiliyor. on dokuz kişiden oluşan birliğe ise ordu denmez. Güneşin bu memur varlıklarının sayısı on dokuzdan kat be kat çoktur. Memur meleklerin sayısı fitne vesilesidir. Zira kafirler cehennemin memur melekleriyle ilgili olarak böyle diyorlar. Kafirler melekleri kovacaklarını, onları etkisiz hale getireceklerini ve öldürebileceklerini zannediyorlardı. Oysa tüm dünyanın insanları bir araya gelse bir tek meleğe bile güç yetiremezler. Suddi şöyle dedi. Kureyş'ten bir adam vardı ve kendisine Ebu Eşteyn deniliyordu. O adam alaycı biçimde şöyle dedi. Ey Kureyş topluluğu, on dokuz melek sizi korkutmasın. Sağ omzumla onlardan onunu, sol omzumla da onlardan dokuzunu iterim. Ondan sonra siz de cennete geçersiniz. Katade anlatıyor.
Biz cehennemin muhafızlarını hep melekler yaptık. Onların sayısını da inkar edenler için bir sınav yaptık.
Ayeti nazil olduktan sonra Ebu Cehil böyle dedi. Ey Kureyş topluluğu! Sizlerden on kişi cehennem muhafızlardan birini yakalayamaz mı? Sizler kalabalık bir toplumsunuz. Sizin bu dostunuz ise cehennem meleklerinin on dokuz kişi olduklarını iddia ediyor. Ayetleri yanlış yorumlayarak on dokuz bekçi melek olduğunu iddia eden bazı kafirler bu melekleri yenebileceklerini düşünüyorlar. Bir kısmı gezegenler kadar büyük olan kuvvetli, merhametsiz meleklere kim güç yetirebilir? Yeryüzünün tüm insanları bir araya gelse, bu meleklerden biri ile mücadele etseler, vallahi hep beraber bir meleğin karşısında yenik düşerler. Ve başka bir ayette Cenab-ı Allah buyuruyor.
Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlardan oluşan ateşten koruyun. Onun cehennemin başında acımasız, güçlü, Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve emredildiklerini yapan iri cüsseli ve taş yürekli melekler vardır.
Evet, cehennem güneşinin üzerinde Allah'ın kendilerine verdiği emirleri yerine getiren sert, taş yürekli ve kuvvetli melekler bulunuyor. Ve bu melekler dünya güneşinin üzerinde gözlemlenen o varlıklardır.
Hayır, şüphesiz bunlar Kur`an bir öğüt ve nasihattır. Dileyen ondan, Kur'an'dan öğüt alır. O Kur`an değerli ve şerefli sahifelerdir. Tertemiz kılınmış, yüce makamlara kaldırılmış mukaddes sahifelerde, o sahifeler meleklerden oluşan katiplerin ellerindedir. Değerli ve güvenilir katiplerin elleriyle yazılmıştır.
Levh-i Mahfuz'un bu levhalarının üzerindeki ilahi kelam yazılarını Allah'ın itaatkar ve seçilmiş katip melekleri yazmaktadır. Güneşi gözlemleyen teleskoplar, güneşin içinden çıkan bu levhaları sürekli olarak görmektedir. Güneşin iç katmanlarındaki belirli yerlerde bulunan katip melekleri bu levhaların üzerine Allah'ın beyan buyurduğu kelamları ve emirleri kayd altına almaktadırlar. Ayetlerde şöyle bildiriliyor.
Dileyen ondan, Kur'an'dan öğüt alır. O değerli sahifelerdir. Tertemiz kılınmış, yüce makamlara kaldırılmış mukaddes sahifelerde değerli ve güvenilir katiplerin ellerindedir.
Güneşte gözlemlenen bu varlıklar meleklerdir ve bu varlıklardan bazıları zebani olarak nitelendiriliyor. Dikkatle bakıldığında güneşin meleklerinin hayvan görünümünde olduklarını fark ederiz.
Yolundan sapmış ve günahkar kimseler kendi meclislerini, yakın çevresini ve yandaşlarını çağırsın. Biz de zebanileri, cehennem bekçilerini çağıracağız.
Ebu Hureyre bu ayette geçen zebani ifadesiyle ilgili zebani burada melek anlamındadır dedi. Ata ise böyle diyor. Onlar sert ve hiddetli meleklerdir. Mügatil, onlar cehennemin bekçileridir dedi. Katade ise böyle dedi. Arapların dilinde zebani, bekçi anlamındadır. Bu zebanilerin başkanlarının adı Malik'tir.
Şüphesiz ki gerçekten suçlular cehennem azabında devamlı kalacaklar.
Onların azapları hafifletilmeyecektir. Onlar azap içinde kurtuluştan ümit kesmişlerdir. Biz onlara zulmetmedik. Fakat onlar kendileri hem kendilerine hem de başkalarına karşı zalim olan kimselerdir. Ey Malik! Rabbin bizim işimizi bitirsin diye seslenirler. Malik de siz burada böyle kalacaksınız der.
Malik olarak isimlendirilen melek, cehennemde görevli olan meleklerin başkanıdır. Semure bin Cündeb'in hadisinde Resulullah'ın rüyasında Malik'i gördüğü bildiriliyor. Malik çok çirkin ve korkunç yaratılışlıdır. İnsanlar arasında görülmüş en çirkin kişinin görüntüsünden de korkunç ve kötüdür. Ebu Halde ve Ebu Reca'nın Semure bin Cündeb'e istinaden rivayet ettikleri hadiste Resulullah buyuruyor. Miraca gittiğim sırada cehennemde bir ağaç gördüm. Şayet kavimlerin çoğunluğu altında toplanırsa tamamı gölgesinde barınacak kadar büyüktü. Altında iki kişi vardı. Onlardan biri cehennemi alevlendiriyor, diğeri odun taşıyordu. Ağacın altında gördüğüm bu iki kişi meleklerdi. Cehennemi Allah'ın düşmanları için kıyamet gününe hazırlıyorlar. İmam Buhari ve İmam Müslim'in Semure bin Cündep'ten yaptığı rivayette Resulullah buyuruyor. Bu gece rüyamda bana iki kişi gelerek haydi yürü gidiyoruz dediler. Ben de onlarla beraber gittim. Çirkin mi çirkin bir adamın yanına vardık. Adam sürekli ateş yakıyor ve ateşin etrafında dolanıp duruyordu. Ben bu adam neci dedim. Yürü yürü hele dediler. Yürüdük. Daha sonra meleklerin bildirdiğine göre yanındaki ateşi sürekli yakıp etrafında dolaşıp duran o çirkin görünüşlü kişi cehennemin görevlisi Malik'ti. Cehenneme atılan insanlar güneşin üzerinde gözlemlenen melekleri vücut azaları ile gerçek dehşetli görüntüleriyle görecekler. Cehennem ehli korku içinde kalacak. Cenab-ı Allah meleklere
Allah görevlilere şöyle buyurur. Onu yakalayın. Ellerini boynuna bağlayın. Sonra onu cehenneme atın. Sonra onu yetmiş arşın boyunda bir zincire vurun.
buyurduğu zaman güçlü, korkunç ve taş kalpli yetmiş bin melek bu emirleri yerine getirmek için cehennem ehlinin üzerine saldıracak.
Bu korkunç görünümlü melekler kendilerine saldırdığı zaman, onların korkunç ve gürültülü seslerini duyacakları zaman acaba günahkar insanların halleri nice olacak? Cehennemin şarareleriyle beraber kozmik uzaya atılan insanları güneş dışında karşılayacak olan zebaniler, ellerindeki çubuklarla onları vurarak geriye güneşe iade edecekler. Bunları yaşayacak insanların vay haline! Ey insanlar! Kendimizi ve ailemizi kurtarmaya çalışalım.
Ey inkar edenler! Bugün özür dilemeye çalışmayın. Siz ancak yapmakta olduklarınızla cezalandırılıyorsunuz. Kötülükler kazanmış olanlara gelince, kötülüğün cezası misliyledir ve onların tüm vücutlarını rezalet ve aşağılık kuşatacak. Kendilerini Allah'ın gadabından kurtaracak yoktur. Sanki yüzleri gece parçalarından kaplanmış kapkaranlık. Onlar cehennem ehli olup hep orada ebedi kalacaklardır.